Anda da Fatih Camii'ndeyiz. Burada tüm sevenleri, aslında vatandaşlar da buradalar, çalışma arkadaşları buradalar. Onu yalnız bırakmamak, son yolculuğuna uğurlamak için de buradalar. Ee, az önce cenazesi de bu alana geldi. Birazdan aslında öğle namazını mütakip de namazı kılınacak ve ardından da buradan doğup büyüdüğü Sarıyer Garipçe'deki e, aile kabristanına defnedileceğini aktaralım. Peki nasıl biriydi? Özellikle gerçekten iki gündür biz de aktarmaya çalışıyoruz. Terörle mücadele için önemli isimlerden biriydi diyoruz.
Evet, lütfen şu tam cenazenin önündeki alanı biraz daha genişletelim arkadaşlar lütfen.
Zira şu anda aktif olarak kullanılan İHA'lar ve SİHA'ların mimarlarından biriydi Özdemir Bayraktar. Zira iki bin beş ve iki bin dokuz yılları arasında özellikle bu bildiğimiz İHA'ların mini versiyonlarını aslında sahada bizzat çalışmalarını yürütmek için de Güneydoğu Anadolu bölgesinde yine orada Türk Silahlı Kuvvetleri personeliyle beraber de çalışmalarını yürütmüştü.
Evet, tersten gelmeyelim lütfen arkadaşlar. Şurayı biraz genişletelim.
Hem sahada hem masada gerçekten prototiplerden Ar-Ge çalışmalarına kadar bizzat başında durduğunu net bir şekilde söylemek mümkün. Buradaki hem çalışma arkadaşlarından bunu aslında anlayabiliyoruz. Onlar da aktarmaya çalışıyorlar. Bayraktar ailesi için ve elbette tüm Türkiye için de acı bir gün olduğunu yeniden söyleyelim. Burada tüm sevenleri onu şu an yalnız bırakmamak için buradalar. Eğitim hayatından özellikle bahsetmek gerekirse İstanbul Sarıyer'de doğup büyümüştü. Belirttiğim gibi Kabataş Erkek Lisesi'ne mezun oldu. Ardından da İstanbul Teknik Üniversitesi Makine Mühendisliği bölümünü bitirmesinin ardından da havacılığa sevdası vardı. O dönemler aslında bir sivil pilot sertifikası almıştı. O dönem yine makine mühendisliği bölümünden mezun olduktan sonra çeşitli şirketlerde yine yöneticilik görevlerini üstlenmişti Özdemir Bayraktar ve o noktadan sonra makine sektörüyle aslında otomotiv sektörüne ilk olarak girmiş ve ardından da yine havacılık sevdasıyla İHA'lar ve SİHA'lar içinde çalışmaları başlatmıştı. Bugün Türkiye'de gelinen noktada, özellikle terörle mücadelede gelinen noktada hem yurt içi operasyonlardaki o İHA'ların, SİHA'ların ne kadar aktif kullanıldığını biliyoruz.
Evet, lütfen maskelerimiz takılı olsun. Maskelerimizi takmanızı sizlerden önemli rica ediyoruz.
Özellikle sınır ötesi operasyonlarda da aktif görev alıyorlar ve işte şu anda burada o sevenleri onu yalnız bırakmıyorlar.
Değerli konuklarımız, teması olabildiğince azaltarak taziyelerinizi hızlı bir şekilde iletmenizi sizlerden rica ediyoruz lütfen.
Katkı sunduğunu biliyoruz. Zira o SİHA'ların yerli ve milli olduğu ve özgün tasarımlara sahip olduğu, hem tüm Türkiye'ni artık aşmış durumda, e, tüm dünyada da ses getirmeye başarmış durumda. Tam bağımsız Türkiye'nin özellikle savunma sanayideki yerliliğin önemli adımlarından birini atmıştı ta yıllar öncesinden bu yana öncü bir isim olduğunu, lider bir isim olduğunu biliyoruz. İşte şimdi de burada son yolculuğuna uğurlanıyor. Bu noktada cenaze namazının kılınmasının ardından da Garipçe'deki aile kabristanına defnedilecek diyelim. Sözü yeniden sana bırakalım Nilgün.